Rüzgarlı bir İstanbul gününden herkese merhaba arkadaşlar. Ben Muharrem Gökçe. Bugün yine sizleri bir pazar klasiği olan videolardan mahrum bırakmamak adına bu serinlikte içerik oluşturmak için geldim. Bugün size yeni aldığım aracı tanıtacağım. Şöyle göstermek istiyorum. Aracımız Cupra Formentor arkadaşlar. Gönül isterdi V Z'si olsun ama bir beş T S I olandan. V Z'ler malum iki litre olduğu için bir hayli pahalı. Üstünde Bridgestone'un T sıfır sıfır beş lastiği geldi. on dokuz inç jant. Şöyle arkasına doğru geçelim. Arkada Cupra logosu zaten. Çift çıkış, e, difüzör görünümü var sadece. Aslında tek çıkış egzoz sistemi var araçta. Şık bir tasarımı var. E, özellikle genç insanlara fazlasıyla hitap ediyor. Şöyle bagajını göstereyim size hatta arkadaşlar. Elektrikli bagaj opsiyonu da var araçta. Opsiyon neler var onların hepsini konuşacağız. Böyle dört yüz elli litrelik bir bagajı var. Çok büyük değil ama bekarsanız ya da, e, evli bir çocukluysanız günlük kullanımda ihtiyacınızı fazlasıyla karşılar. Arkaya yine bebek koltuğumuz var. Bir standart. Şöyle gördüğünüz gibi. E, bucket koltuklar var arkadaşlar. Bir bütün kafalıklı. Şoför tarafı hafızalı olandan. E, daha kuaföre girecek. E, Berkay'a gideceğiz arkadaşlar. E, pasta cilası, seramik kaplaması, e, ve cam filmi işlemleri yapılacak. E, kaputa, tamponlara ve çamurluklara da P P F yapılacak. Bunları farklı farklı yerlerde yaptıracağım. Onlarla hepsi alakalı zaten detaylı bir video gelecek. Şimdi bu araçta opsiyon olarak neler var? Ee, size onları söyleyeyim. Kör nokta uyarı sistemi dediğimiz ileri sürüş paketi mevcut. Ee, işte arka çapraz trafik algılama sistemi diye geçen sistem. Hafızalı bucket koltuklar var. Şöyle gördüğünüz gibi. Ee, onun haricinde şöyle opsiyon listesini sizinle şimdi paylaşıyorum. Ee, gördüğünüz gibi bucket koltuk, işte Grafana gri olması. on dokuz jantları opsiyon gibi göstermişler ama hepsinde geliyor. Elektrikli bagaj var, sanal pedal olarak geçen. Beats Audio ses sistemi var. Zaten burada B logolarını görüyorsunuz. Ee, bagajda subwoofer'ı var. Güzel bir ses veriyor. Ee, zaten detayların hepsini şimdi sürüş esnasında da konuşacağız. Dışarısı oldukça serin. Gene şimdi sürüşe geçelim. Sürüşte de güzelce konuşalım. Aracımızı şöyle çalıştıralım arkadaşlar. Anahtarımız bu. Arkasına, e, desenli yapmış. Normalde ön arka piyano bilek. Şu kapak değişebiliyor. İlk anahtarı bu şekilde. İkinci anahtarı piyano bilekte. E, burada yuvası var. Direkt anahtarsız çalıştırma. Burada toggle bir, e, vites topuzu.
Topuz da demeyelim artık, seçici diyelim. Çok topuzluk da bir şey değil. Ee, zaten aklınıza gelebilecek bir dünya e, özelliği sizler için test edeceğim. Bu noktada gönlünüzü ferah tutunuz. Ee, gizli özellikleri açılacak, işte kaplamalar, kuaför işlemleri, bunların hepsini ilk etapta bir video olarak çekeceğim. Şimdi normal bir sürüş yapalım. Bu aracı neden aldım? Ee, genel anlamıyla onları anlatacağım. Zaten detaylı tanıtım videosu, performans, tüketim, e, araç kıyaslamaları, e, çok güzel kafamda projeler var. Bunların hepsini sizlere aktarmış olacağım. İç ambiyansı benim çok hoşuma gitti bu arada arkadaşlar. Hani ilk izlenim olarak onu söyleyeyim. Gayet güzel bir iç ambiyansı var. Kör nokta uyarı sistemi aynada değil. E, kapı içlerinde şurada turuncu ışıklar yanıyor. Şimdi yanımdan bir araç geçerse e, ışıkları size gösteririm. Bence çok akıllı bir yöntem olmuş. Aynalar böylelikle gereksiz, e, zaten küçük bir noktada kör nokta uyarı sistemini veriyordu ve kırılırsa, bir şey olursa çok pahalı bir tutara mal oluyordu. Bunun da biraz önüne geçmişler. Adaptif Cruise Control bu arada çok akıllı bir şekilde çalışıyor arkadaşlar.
Adaptif zaten.
Çok yumuşak frenler yapıyor. Ben bu kadar başarılı olmasını beklemiyordum. Bir de farkındaysanız mesela normal bir süratle geçiyorum. Tok bir darbe inişi var. Sert bir araç. Kesinlikle fokur fokur böyle bir Fransız grubu araç değil. Ee, ama darbe sönümlemeleri gayet başarılı ki üstüne Bridgestone e, Turanza T sıfır sıfır beş olmasına rağmen, yani Michelin ya da Goodyear, Continental taktığımızda konfor illaki artacaktır. Arkadan gelen e, trimimsi ses bebek koltuğu arkadaşlar. Ona zaten yapabilecek bir şey yok. Megane'da da aynı şekildeydi. İçinde çocuk olmayınca kem, emniyet kemerleri ve aynı şekilde ayak sabitleme noktaları ufak ufak titreşim yapıyor. Bu hususta kusuruma bakmayın. Detaylı inceleme videosunda ben onu bir aksilik olmazsa sökerim. O şekilde incelerim. Ee, sürüş modları gayet güzel. Bir sürü sürüş modu var burada. Ee, ve çok fazla içine de konfigürasyon yapabiliyorsunuz. Şöyle navigasyonu getirebiliyorsunuz içeriye. CarPlay gelmiyor. Belki o gizli özelliklerle konfigüre edilebilir. Sevmediğim bir nokta şu solda gelen işte güçlü, tüketimde hepsini görüyorsunuz. Burada ee, yağ sıcaklığına kadar. Aynı özellikleri arkadaşlar şöyle sağ tarafa alamıyorum. Yani şurada da şöyle gördüğünüz gibi CarPlay, işte pusula, rota bilgileri var. İşte G kuvveti. Sağ tarafta yakıt tüketimi, sol tarafta bu güç verileri olsa mesela benim için optimum olacak. Belki gizli özelliklerle bu da gelir. Ee, onu da bir soracağım. Aracı da alalı iki gün oldu. Beylikdüzü'nden Mahmut Bey tarafına getirdim. Bir de dün sadece şirkete gittim. Ee, doğru düzgün kullanmak bile fırsatı olmadı. Genel anlamıyla şirkete giderken yakıt tüketimi Megane'dan yarım litre fazla arkadaşlar. on dokuz jant ve artı on beygir güce göre bence gayet makul. Şöyle size yakıt tüketimini göstereyim bu arada. Yakıtı da yeni aldım.
Başlangıçtan itibaren sekiz buçuk diyor. Normal, ona karışmamız gerek yok. yedi buçuk bakın. Ben Megane'la yedi nokta iki ile geziyordum. Hadi biraz daha stabil kullandığında altı sekizlere düşüyordu. sıfır beş sıfır yedi kadar fazla yakıyor. Zaten bu yedi nokta dokuz daha alalı yedi kilometre olmuş yakıtı için. Araçta Matrix far yok. üç yüz altmış kamera yok. üç yüz altmış kamera benim için önemli değil ama geri görüş zaten var standartında. Ön park sensörü olsa güzel olurmuş. Yani direksiyon ısıtma koymuşlar. Burada direksiyon ısıtma, burada iki tane koltuk ısıtma var arkadaşlar. Ama ilginç bir şekilde <laughs> ön park sensörü yok. Muhtemelen üç yüz altmış kamerayla geliyordur o. E, L E D Matrix güzel olurdu. Farı dans ettiriyor resmen. Sağ farı kapatıyor, sol farı açıyor. Ayarlaması çok güzel. Bunda sadece L E D far var. Bir de uzun far asistanı var. Eğer önünüzde araba yoksa uzunları yakıp e, böyle menzili ayarlıyor. Ama bir bütün şekilde geri indiriyor. Matrix özelliği olmadığı için. Şimdi ben bu arabayı niye aldım arkadaşlar? <laughs> Gelelim işin e, en e, böyle artık videonun amacı olan kısmına. Şimdi ben normalde e, Megane'ı sattım. İşte Megane'ı da herkes soruyor bu arada. Bakın kör nokta uyarı sistemi çalıştı bu arada. Turuncu ışık. E, Megane'ı herkes kaça sattığımı soruyordu. Açık açık söyleyeyim. Ben dokuz yüz altmış beş bin liradan ilana koydum. Bakın burada da yanıyor şu anda araç geçtiği için. dokuz yüz elli beş bin liraya yirmi dört saat içinde satıldı. Hatta videolarımı izleyen bir arkadaştı. Ee, sağ olsun ailesiyle de tanıştım. Çok efendi düzgün insanlardı. Kimisi dedi çok uyguna koymuşsun ondan gitti. Kimisi dedi ki zaten ederinde yazmışsın. O noktaları karışmayacağım. Emsallerine baktım. Emsallerine göre koydum. Sosyal medyada da ben bunu paylaştım arkadaşlar. Hani abi niye haberimiz olmadı şeklinde konuşulmasını e, gerek yok. Belki içinizden almak isteyen olabilirdi Megane'ı. E, herkes nasibini yaşar diyorum. E, şimdi bu aracı e, benim aklımda öncelikli olarak yoktu. Ben Octavia bakıyordum. bir beş T S I Sportline. Hatta progresif direksiyon var üzerinde. Ondan sonra on sekiz jantlarıyla geliyordu. Bayağı da güzel bir araçtı gerçekten. E, tam böyle alacağım. E, arabada sunroof yok. Zaten hani o bir artık Skoda grubunda yeni araçlarda gelmiyor. Yeni Superb'de de mesela sunroof gelmeyecek. Station wagonlarda geliyor. Böyle emsallerine bakıyorum. Bütçeme de uyan arabalar var. Ama böyle sunroof olmaması, C segmentinden tekrar C segmentine geçme durumum insanı biraz e, açıkçası düşündürüyordu. E, Superb bakabilir miyim diye böyle başladım. İşte bir buçuk milyon bandı bir nokta altıya. Baktım elit paketler bir sürü var. iki bin yirmi ikiler, iki bin yirmi üçler. Daha sonrasında e, bunun bir üstüne bakayım dedim. İşte Premium, Prestige derken e, Sportline denk geldi. Bir tane Sportline buldum arkadaşlar. Mükemmel. Tam istediğim kombin. Nardo gri. Aynı <laughs> Cupra'daki gri. Dedim ki Superb neden olmasın ya? İçi de daha geniş, bagajı da daha büyük. Üst segmente geçiyorum. E, motorda bir beş T S I ihtiyaçlarımızı karşılar. Megane aratmaz şeklinde en kötü bir yazılım yaparız. Böyle güzel, keyifli bir şekilde kullanırız diye.
Güzel. Çok yatmıyor. İyi diye alalım. Neyse, aracı aradım. Ee, Kayseri'de bir araçtı. Ya dedim, araba Sportline, işte bütün her şey güzel. Direksiyon eski. iki bin yirmi bir direksiyonu değil. Araba ama iki bin yirmi bir ilanı. Dedi ki araba iki bin on dokuz lansman aracı dedi. Bilmiyor sistem. Sportline iki bin on dokuz seçeneğinde yok dedi. Sonra iki bin on dokuz olunca araçtan bir soğudum arkadaşlar. Şöyle adaptifi alalım. yüz beşe indirelim. Hı. Yelken moduna geçti direkt. Neyse. Ben başladım işte alternatif araçlara bakmaya. İşte kazalar, doksan yüz binde olan araçlar vardı böyle yüksek kilometre bütçeme uyanlar. Dedim ki hani Superb tarafında bir şey bulamayacağım. Passat artık üretimi durdu biliyorsunuz. Üretim durduğu için, çaprazdan aracı algıladığı için şu anda yavaşlıyor. Aracı gösterdi bana. Tekrar geç. Tabii siz burada şu anda net okuyamıyorsunuz. Benim e, şerit takip göstergesi moduna bunu geçirmem lazım. Evet. Buradan şimdi net okuyabilirsiniz. Şöyle hatta burada limit doksan, doksan artı dokuzdan yüz olur. Şöyle yüze düşürelim. Ee, daha sonrasında işte Passat'ın üretimi bitmesi böyle modumu biraz açıkçası alma taraftarlılığından düşürdü. Yani çok fazla bakmamaya başladım. İşte beş yüz sekiz G T bakıyorum. Tam beş yüz sekiz geçerken denk geldi. beş yüz sekiz G T çok güzel bir araba. Donanım, her şey mükemmel. on dokuz jant, adaptif işte süspansiyon. Aklınıza gelebilecek her şey var üstünde. Fokal ses sistemine kadar. iki bin yirmi iki var. iki bin yirmi üçte makyaj görmüş. Makyaj bir beş dizel gelmiş G T donanım. Ama iki bin yirmi ikiler iki yüz yirmi beş beygir gel- geliyor. E ben şimdi almak istersem iki yüz yirmi beşliğini almak isterim. Ama makyajsız oluyor. E makyajlı da motorun üretimi durdu. Düştü işine saçma bir boyuta. Öyle olunca bu tekrardan benim canımı sıkmaya başladı. Bakın yavaşlıyor şu anda. Kendi kendine fren yapıyor. Ben bir şeye dokunmuyorum. Ee, daha sonrasında beş yüz sekizi de o şekilde eledim. beş yüz sekiz de bütçemin böyle bir elli altmış bin lira üstündeydi. Daha sonrasında benim bir e, videolardan tanıdığınız Aydın abi var, Honda Civic videosundan. Beni aradı. Muharrem dedi, e, Cupra Formentor düşünür müsün? Çok da aklımda olan bir araç değildi, yalan yok. Dedim abi sığar mıyız? Hani bagajı ufak bir araba, dört yüz elli litre bagajı var neticede. Gel bir bak dedi, incele dedi. E olabilir dedim. Ondan sonra e, gittik, inceledik. Ondan sonra ya sığarız ya, neden sığılmasın kafasına bu sefer bürünmüş olduk.
Ondan sonra tamam dediler. İşte bir arabayla turladık, şey yaptık. Bana sağ olsun arkadaş işi bir fiyata verdi. Emsalleri bu arabanın bir altı yüz, bir altı yüz yirmi bandında. Hatta bir altı yüz elli isteyen bile var. iki bin yirmi iki model. yirmi binde. Derken hiç kafamda olmayan bir aracı hem e, işte biraz daha yüksek olması. Ben sedan arabalara biraz daha yatkınım e, kullanım stilim gereği. E, ama e, crossover arabada güzeldir yani, ihtiyaçları karşılar. İşte bir beş T S I motor olmasından dolayı yine güncel bir motor. Bu şekilde bir geçiş oldu. Bakın şeritten geçince direkt öndeki araca kendini ayarladı. Ee, bir CarPlay güncellemesi gelmiş bunlara arkadaşlar. Serviste onu yaptıracağım. Araç iki bin yirmi iki olduğu için yedi ay daha garantisi var. Daha bir buçuk yaşında, Ağustos çıkışlı bir araç. Bunlara yazılım olmuyor. Box takılabiliyor. Ee, Race Chip G T S bende hala. Ee, ona Cupra'nın yazılımını yükleyip Bekir abiden ilerleyen dönemlerde taktırabilirim. Ama biraz böyle kullanmak istiyorum. yüz elli beygire bir sürüş izlenimimiz olsun. Genel olarak ben aracın e, arayüz başarılılığını, her şeyini e, hoş buldum. Güzel bir araba tasarlamışlar gerçekten. E, memnun kalmamak elde değil. E, genel yapısı sıkı karakter olarak. Önden çeker bir araç olmasına rağmen gördüğünüz gibi gövde yatması çok yok araçta. Beni o çok mutlu etti. Çünkü bu tarz crossover araçlarda biraz gövde yatması fazla olur. Megane'la aynı vites oranına sahip bu arada arkadaşlar. iki bin devirde yüz beş yapıyor. Ve D S G'nin geri bildirimleri güzel. Bu arada üstünde D Q üç yüz seksen olan şanzıman var. Yağlı tip. Yağlı tip şanzıman olduğu için, e, herhangi bir sorun, sıkıntı teşkil etmiyor. O detayı da vereyim size. Vites geçişleri, her şeyi oldukça net ve pürüzsüz. D S G'nin de F bir viteslerle entegresi güzel. Gayet hızlı tepki veriyor. Megane'ı satmamdaki temel amaç bir buçuk senedir zaten güzel bir şekilde kullanıyordum. Bir artık sıçrama yapmam, işte iki bin yirmi birde iki bin yirmi iki bir araca geçtim. İşte otuz beş bindeydi, yirmi bindeki bir araca geçiş yapmış oldum. O sıçramayı yapmak istiyordum. Onun haricinde bir de Renault Türkiye ile biliyorsunuz arkadaşlar, yani adamlarla yazıştım ve geri dönüş alamıyorsunuz. Evet, sizinle işte direktörlük özelinde e, bilgilerinizi ilettik, inceleneceksiniz, size bilgi vereceğiz ama bilgi vermek zorunda da değiliz. Aramazsak bilin ki ondan sonra olmamıştır gibisinden böyle üstünkörü çok konuştular. O da benim açıkçası çok fazla hoşuma gitmedi. Öyle olunca dedim ki o zaman ben niye bu aracı tanıtıyorum sürekli. Şu şeye bakacağım sadece, launch control bunlarda açık mı arkadaşlar?
Evet. Açıkmış. Ben de sizinle birlikte deniyorum. Daha alalı iki gün <laughs> oldu. İnanın doğru düzgün izlenim bile yapamadım. Bununla alakalı bakarım. E S C Sport almadan ve Auto Hold'u kapatmadan çünkü sistem izin vermezdi. Yağlı tip olduğu için herhangi bir sıkıntı teşkil etmiyor. Bunu zaten sistem destekliyor. Tekrar ready konumuna geçti. Çok fazla içerik gelecek. Artık Cupra'ya doyacaksınız. Ee, yeni içeriklere doyacaksınız. İlk performans kıyaslama testim de e, Megane'la gelecek arkadaşlar. O detayı da vereyim size. E, daha fazla spoiler vermeme gerek yok. E, yeni testlerde, yeni içeriklerde tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. E, size aktaracaklarım bu kadardı. E, yeni videolarda görüşmek dileğiyle.